Kampanya da önemli. Diğer muhalefetin belediye başkanlarının yaptığı kampanya da önemli. Neticede amaç insana ulaşmak. Neticede zor günlerden geçiyoruz. Bak vatandaş ne demiş? Devleti dinlemiyorlar veya alınan tedbirlerde yasa boşluğu var. İşten çıkartıyorlar diyor vatandaş. Yani kim yaparsa yapsın. Devlet yapsın, merkez hükümet, belediyeler yapsın. İnsanlara yardımcı olmak, ihtiyacı olanlara önemli olan götürmek. Ama esas neyi görüyoruz biliyor musunuz biz burada? Kötü yönetim nasıl olurmuş örneği burada. Kötü yönetmek nasıl olurmuş bir ülkeyi örneği burada. Zamanındaki paraları çarçur ederek harcamak nasıl olurmuş, kara gün düşünmeden ülke yönetmek nasıl olmuş örneği burada sevgili izleyenler. Büyük büyük saraylar yaparak, büyük büyük yazlık saraylar yaparak, her şeyi hacimsel olarak, büyüklük olarak ifade etmek yönetmek değilmiş demek ki. Eğer öyle olsaydı zaten dünyanın en hacimsel, en büyük şeylerine sahip ülkeler safına girerdik. O da gelişmişlik sayılırdı. Hayır. İşte geldiğimiz durum bu. Öngörüsüzlük ve ülkeyi yönetememe durumu. Ve şu aşamada bırakın artık lütfen partizanlığı, siyaseti, hesapları, işte bundan sonraki seçimler ne olur gibi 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 sorulara sormayı veya düşünceleri kim ne yapıyorsa yapsın. Yardıma ihtiyacımız var. Ülkenin insanlarının yardıma ihtiyacı var. Bu bu yardım kampanyasından sonra, bağış kampanyasından sonra tepkiler de geldi. İnsanlar geçmişi hatırlatıyorlar tabii ki. İşte Meral Akşener İsmail Küçükkaya'nın programındaydı. O uçak çok tartışıldı geçmişte. Bedava mı verdi Katar bize? Nereye bedava verecek? Kara, kara kaşımız kara gözümüz için mi? Hayır. Para ödedik de aldık. Katar uçağını hemen bağışla dedi Cumhurbaşkanı. Bitmedi. Önemli bir tespit Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Dedi ki devlet sıfırı tüketmiş.